Milyarderlerden beş tavsiye. Son madde: fakirliğin asıl sebebi. bir. Rahatlık en tehlikeli bağımlılıktır. Konfor alanını terk et. iki. Hayatını başkalarıyla kıyaslamak, depresyona girmenin ve özgüven düşüklüğünün en kolay yoludur. üç. Negatif olan insanlardan uzak dur. Kendine hayrı olmayan birisinin sana ne gibi fayda sağlayabileceğini düşünüyorsun. dört. Herkesin ilgisini ve takdirini kazanmaya çalışma. Onlar için çalışmıyorsun. beş. Fakirliğin asıl sebebi yeterli para kazanamamak değil, onu nasıl yöneteceğini bilmemektir.